İstanbul Milletvekili Sayın Erkan Baş'a aittir. Buyurun Sayın Baş.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Genel Kurulu ve bizi ekranları başında izleyen, emeğiyle alın teriyle yaşayan tüm yurttaşlarımızı saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Emperyalist işgale ve saray saltanat düzenine karşı halkın birleşik mücadelesini temsil eden Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 100. kuruluş yıl dönümünü Türkiye İşçi Partisi adına kutluyorum. Değerli arkadaşlar, 2 yıla yakındır bu kürsüye her gelişimde söylemek istediğim ama zaman kısıtı nedeniyle söyleyemediğim bir konuyla başlayacağım. Tabii yine süremizin kısa olmasını protesto ederek başlayacağım. Söylemek istediğim hep şuydu, bakın şu duvarın arkasında kocaman "Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir" yazıyor. Ve bu yazı buraya dekor olsun, önünden geçip bakmadan konuşalım, gelip gidelim diye, umursamayalım diye söylenmemiş. Hiç değilse 100. yıl kutlamalarımızda bu yazı üzerine konuşalım ve bunu tartışalım istiyorum. Bu yazının altında konuşurken, bugün bu yazının altında konuşurken Türkiye'de mevcut durumun orada ifade edildiği gibi olmadığını söyleyerek başlamak zorundayız. Bugün Türkiye'de bir saray rejimi hakimdir. Saray rejiminde hakimiyet bugün bile sarayından çıkıp buraya gelmeye tenezzül etmeyen tek adama aittir. Bugün hakimiyet salgında bile 3 kuruş yevmiye için inşaatta çalışmaya devam edip hayatını kaybeden işçi Hasan'ın değil, çıkarlarını korumak için seferber olduğunuz, vergi borçlarını sildiğiniz beşli müteahhit çetesindedir. Hakimiyet günde 14 saat tek bir maskeyle hastaneleri temizlemeye devam eden asgari ücretlinin, hasta bakıcıların, hemşirelerin, doktorların değil, hasta garantili hastane ihalesi verdiğiniz patronlarındır. Ambulansı bir devlet malı olarak görüp çizmesiyle kirletmeme özeni gösteren, salgın günlerinde bile madende çalışırken göçük altında can veren maden işçisinin değil hakimiyet. Saraydan aldığı güçle madenci ailesine tekme atma cüreti gösteren o hainde bugün hakimiyet. Egemenlik, suyu kanalizasyonu olmayan tarlalarda, çadır alanlarında bir yevmiye için sağlığını tehlikeye atan tarım işçisinde değil. Korona sürecinde Türkiye'de sebze meyve ihracatı arttı utanmaz haberlerini yazan gazete patronlarında hakimiyet.
Açım diyen yurttaşa geber diyen bürokratta hakimiyet. Beni düzeniniz öldürür diyen tır şoförünü gözaltına attıranlarda hakimiyet. Hapisten çıkarttığınız mafya artıklarında, çete bozuntularında hakimiyet. Bunlar hapishaneden çıkarken seçilmiş milletvekillerine, belediye başkanlarına hapis cezası verenlerde hakimiyet. Ez cümle değerli arkadaşlar, saray rejiminde egemenlik sayısı 70 milyonu bulan yoksulluk sınırındaki emekçi halkın değil, halkın sırtından trilyon dolarlık servete ulaşan asalakların, bir avuç parazit patronundur hakimiyet. Değerli milletvekilleri, bugün bir de çocuk bayramı. Sayenizde çocuklarımızın yaşayamadığı bir bayram diyelim. 20 milyon çocuğun olduğu ülkede TÜİK'e göre 750 bin, gerçekte ise 2 milyon işçi çalışıyor. Çocuk işçi çalışıyor. Ne yapıyor bu çocuk işçiler? Hani hastalık kol gezerken 20 yaşından küçükler sokağa çıkmasınlar dediğinizde, ama eğer sen işçiysen, çalışıyorsan çık atölyeye, merdiven altı atölyeye, fabrikaya, tarlaya, sanayiye git, hamallığa devam et dediğiniz çocukların bayramı. Bu çocuklar büyüyünce ne olacak diye sormamız gerekmiyor mu? Nasıl bir gelecek sunuyoruz çocuklarımıza? 15-24 yaş arası her dört gençten birinin işsiz olduğu, ne eğitimde ne işte olduğu bir gelecek sunuyoruz. Eğitime devam edenler, eğer şanslıysa eğitime devam edenler, annelerinin babalarının parası varsa kolejlere gidebiliyorlar. Parası yoksa yapabileceği tek şey İmam Hatip'e gitmek. Çünkü devri iktidarınızda 18 senede 16 kere eğitim sistemini değiştiren bir düzen kuruldu. Bu çocuklarımıza ne verebilir ki? Birinci soru, egemenlik gerçekten halkın mı demiştim. İkinci soru ise bu şartlarda çocuklar neyin bayramını kutlayacak? Ulusal Egemenlik Bayramı hediyesi olan çocuklarımızın günü kutlu olsun. Onlara çocukluklarını bayram tadında geçirecekleri bir gelecek de buradan sözümüz olsun. Değerli arkadaşlar, sözlerimi bitirirken iktidar vekillerine sesleniyorum. Eğer egemenlik halkınsa, burada oy kullanırken, elimizi indirip kaldırırken bizi seçen halk lehine, halk için kalkmalı o eller, saraydan gelen talimat doğrultusunda değil. Eğer egemenlik halkınsa, işçiler, emekçiler sokağa çıkmak zorundayken, sokağa çıkma yasağında bile özel izinle fabrikaları çalıştırmaya devam ederken meclis tatile çıkamaz. Halkını korumak, halkın mücadelesinin en önünde olmaktır halkın vekillerinin görevi. Ve değerli yurttaşlar, 23 Nisan sadece bir kutlama günü değil, hatta bugün 23 Nisan daha fazla bir mücadele günüdür. Adı meclis olan, Ancak maalesef neredeyse bütün yetkileri elinden alınmış bu mekan da halkın mücadelesinin bir alanıdır. Halkın sorunlarını haykırmak, halkın mücadelesine güç vermek için buradayız. Biliyoruz, 100. yılı kutlamayı hak etmek için egemenliğin saraydan alınıp yeniden halkın eline verilmesi gerekir. Bugün 23 Nisan 2020 ve bu da bizim halkımıza 100. yıl sözümüz olsun. Söz kardeşlerim. Emekçi halkın hakimiyetini mutlaka kazanacağız. Söz çocuklar, size bir bayram gününü bile çok görenlere bakmayın. Sizin için mücadele ediyoruz ve tüm dünya çocukların olacak. Yarınlar çocukların olacak, yarınlar mücadele edenlerin olacak, yarınlar bizim olacak.